Uzun bir aradan sonra bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Sizleri tekrar görmüş olmaktan, toplu olarak görmüş olmaktan çok memnun oldum. Öncelikle on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günümüzü kutluyorum. Biz bu toplantıyı geçen hafta Cuma yapalım istedik ama o gün tahmin ediyorum ki hepinizin ayrı ayrı programları vardı. En azından ben öyle biliyorum. Birkaç tane program vardı. Sonra bölünecektik. Biz dedik sıkıştırmayalım. Bir hafta sonra sakin sakin yapalım. Uzun uzun konuşalım, uzun uzun sohbet edelim. Sizin zamanınız varsa benim de var. Ee, onun için bugün aldık. Ee, zor bir meslek yapıyorsunuz. Ben bu belediye başkanlığı döneminde gördüm ki çoğunluğu memnun etseniz bile bazen e, birkaç kişiyi ya da daha fazla kişiyi rahatsız etmek mümkün yaptığınız icraatlarla. Sizin de bu anı ya da bu çelişkiyi ya da bu çatışmayı bütün işinizde yaşadığınızı düşünüyorum. Onun için zor bir iş yapıyorsunuz. Allah kolaylık versin. Ee, ben bugün basın toplantısında <clears throat> önce şöyle bir genel projelerle ilgili bilgi vereyim. iki bin yirmi dört nasıl geçti ya da şu anda sanıyorum dokuz buçuk ay oldu. Bu dönem nasıl geçti onu anlatayım. Sonra da varsa sorularınız, sorularınızı sorun. Ben de cevaplamaya çalışayım bildiğim dahilinde ee, diye düşünüyorum. <clears throat> Bu dokuz buçuk aylık dönemde sizler de yakından takip ediyorsunuz. Birincisi olabildiğince şeffaf. Ee, o gün yapılan her işi eskiden tamamen ben kendi sosyal medyamdan paylaşıyordum. Artık baktım yorucu olmaya başladı. Artık Ürgüp Belediyesi'nde de bugün neler yaptık diye paylaşmaya başladık. Bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğiz. Olabildiğince şeffaf ilerlemeye çalışıyoruz. Buradan herhangi bir geri adım atmadık, atmayacağız da. En azından benim dönemimde böyle ilerleyecek bu iş. Bu dönemde en temel problemlerden başlayayım isterseniz. Bir tanesi otoparkla ilgili problemdi. E, otoparkla ilgili e, şehrin bir girişine, Turban karşısına, bir de aşağıda bizim Migros marketin alt tarafına, Damsa Çayı'nın kenarına iki tane ücretsiz açık otopark yaptık. E, o biliyorsunuz benim seçim vaatlerimden bir tanesiydi. Şehrin çeperlerine ücretsiz otopark yapalım ama şehrin içinde olabildiğince e, burada yaşayan insanlar arabasını park etmesin. Dışarıdan gelen ziyaretçilerimiz aracını park etsin ki yürüsünler ve esnafa para harcasınlardı. E, bu doğrultuda Ürpark diye bir şirket e, oluşturduk. E, bir şirket satın aldık. E, ismini Ürpark'a çevirdik. Sonra bir ihale açtık. Otopark işlerimizi e, özel şirketten aldık ve Ürpark'a verdik. Ben daha önce paylaştım ama gene de genel bir bilgi olsun. Bizim özel şirketten bir senede kira bedeli olarak aldığımız parayı biz şu anda bir ayda tahsil ediyoruz. Daha şeyleri görmedik. E, Turizmin yoğun olduğu dönemleri görmedim. Ha, bu parayı alıyorsunuz da ne yapıyorsunuz derseniz, bu parayı ağırlıklı olarak yine otopark işlerine kullanmayı planlıyoruz. Bununla ilgili projelerimiz var. Hatta bunlardan bir tanesini hemen size paylaşayım. Geçenlerde ODTÜ'deydim. ODTÜ Mimarlık dördüncü sınıf öğrencileri bizim Odak Ürgüp proje için gelmişlerdi. E, meğerse bitirme tezlerini Ürgüp üzerine yap-, yaptırmış hocaları. E, bizim Odak Ürgüp'te biz mevcut terminali planlayalım, oraya bir proje yaratalım, oluşturalım diye düşünmüştük. Öğrenciler ise sadece mevcut terminali değil, alttaki eski, e, pazarı da, pazar yerini de projelendirmişler. Onlardan bir iki tanesinin içinde eski pazar yerinin altında kapalı bir otopark var. Şimdi yeni bir proje olarak onu da, e, yapmak üzere, e, şeye aldım, takvime aldım. E, biz elde ettiğimiz geliri özellikle otopark sorunlarımızı çözmeye dönük yeni projelerde kullanmayı öngörüyoruz. Başka yerler de arıyoruz. E, ücretsiz otopark yapabileceğimiz ama ç-, çeperlerde olacak, e, açık geniş alanlar bakıyoruz. Bir iki tane daha yerimiz var. E, şimdi onları da otopark haline getireceğiz ki Ürgüp'te Ürgüplü'nün otopark konusunu çözelim, sorununu çözelim. E, bu arada ziyaretçiler gelsin, şehir içinde diledikleri gibi araçlarını park edip alışveriş yapsınlar. İkinci bir temel problemimiz sokak hayvanlarıydı. Bu konuyla ilgili bazen ya çok aşırı tepki mi veriyorsunuz diyorsunuz bana. Benim tepki verdiğim birkaç gazeteci arkadaşlarla daha önce konuştum. Ee, ya sokak köpeklerini canavar gibi göstermeyelim. Öyle resimler kullanmayın. Benim çok çirkin, benim çok çirkin resimlerimi koyun, sokak köpekleriyle ilgili haberi altına yazın. Ama ben zaten dört ayaklılar, savunmasızlar. Zaten zor bir hayatları var. Onları böyle canavar gibi göstermeyelim. Şimdi sokak köpekleri sorunu bizim dokuz buçuk aylık sorunumuz değil. Ürgüp'ün belki de kırk yıllık sorunu. Ama ben bunu çözmek vaadiyle geldim. Şu anda da onun için canla başla çalışıyorum. Neler yapıyorum onu söyleyeyim. Ocak ayında iki gün öncesi itibariyle kısırlaştırdığımız sokak köpeği sayısı yüz altmış iki oldu. Her aya yirmi tane sokak köpeğini kısırlaştırma hedefi koydum arkadaşlara. Üflemeli bir şeyle narkozla uyutuyoruz. Dişi erkek fark etmiyor. Çok hızlı da artık el becerisi de kazandı veteriner hekim arkadaşlar. Çok hızlı da kısırlaştırıyoruz. Bana söylenen bilgi iki yüz yetmiş beş üç yüz tane sokak hayvanımız var. Bu hızla gidersem biz dokuz ayda yüz altmış ikisini kısırlaştırdık. Bu hızla gidersem sonraki sekiz ay içerisinde tamamı kısırlaştırdık. Bana diyorlar ki kısırlaştırmayla bunun ne alakası var? Ya sokak hayvanlarının ortalama ömrü sokakta iki, iki buçuk yıl. Hadi iki buçuk, üç yıl olsun. Kavga ediyorlar, ölüyorlar. Soğuktan ölüyorlar, aç kalıyorlar, ölüyorlar, ölüyorlar. Araba çarpıyor, ölüyorlar. Bunlar doğal olarak zaman içinde azalacaklar. Eğer çoğalmalarını engelleyebilirsek. Bölgede Sanıyorum benimki kadar güçlü bir veteriner hekimliği müdürlüğü olan başka bir ilçe yok. İki tane veteriner hekim, bir tane veteriner tekniker, altı tane de çalışanım var. Toplam dokuz kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Şu anda halihazırda geçici bir bakım evimiz var. Sit alanında. Öyle olduğu için de suyu ve elektriği yok. Biz elektriği çatıya GES kurduk, GES'le yapıyoruz. O kısırlaştırmalar için lazım bunlar. Suyu da böyle götürüp getiriyoruz. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Sayın Valimin, Kaymakam Bey'in destekleriyle biz hazineye ait yaklaşık on dönümlük, dokuz nokta dokuz dönümlük bir araziyi hayvan bakım evi kurmak üzere tahsisiyle ilgili çalışmaları ilerlettik. En son alan başkanlığındaydı. Birkaç gün önce bize yazı geldi. Onu imar planında işleyin diye. Şimdi onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. O bittikten sonra tahsis yapılırsa da hayvan bakım eviyle ilgili projemiz hazır. Biz hemen modüler bir şekilde, modüler derken de azar azar büyüyecek şekilde. Çünkü yeni kanun nüfus yirmi beş bini geçen belediyelerde hayvan bakım evi kurulmasını zorunlu kılıyor. Biz de Nevşehir'den sonra ilimizde nüfus yirmi beş bini geçen tek yeriz. Velev ki kanun çıkmaz, çıkmamış olsaydı bile biz zaten kısırlaştırmaya başlamıştık. Dedim ya yüz altmış iki oldu. Aylık yirmi hedefim var. Niye yirmi olmuyor derseniz hayvanları şey bizim artık aracımızı tanıyorlar, kaçıyorlar. Biz bu narkozla uyutuyoruz ya. Kaçıyorlar. Onları yakalamakta biraz zorluk çekiyoruz. Yoksa kısırlaştırmakta zorluk çekmiyoruz. Gayet iyi bir hızımız var. Benim zaten şöyle bir hedefim vardı. Önce Ürgüp bitecek. Ardından Mustafa Paşa, çünkü Mustafa Paşa'da üniversite